Metin ne yaptın lan? Nasıldı sınav?
İyiydi kanka.
Şu üçü ne yaptın?
Üçü C yaptım.
Sildim D yaptım lan. Sildim ben onu ya. Altıyı ne yaptın?
Altı C kanka.
Sildim sildim A yaptım lan. Sildim ben onu ya. Dokuz.
Dokuz A'ydı kanka.
Lan A olamaz o, saçmalama ya.
Ya oğlum bak ne yazıyor burada? Ha?
Sildim sildim E yaptım lan. Sildim lan. Demek ki biri benden silgi istese yüz alırdım lan.
Sağlık olsun kanka ya.
Kaldık görüyor musun hacı ya?
Ya oğlum canını sıkma. Belki benim yaptıklarım yanlıştır. Senin yaptıkların doğrudur.
Ciddi mi diyorsun lan?
<laughs> Sevindi fakir. Yok lan, teselli olsun diye söylüyorum oğlum. İyi çalıştım ben bu sınava.
Kaldık oğlum, görüyor musun ya?
Neyse oğlum canını sıkma. Bir sonuçlar açıklansın bir bakalım. Allah'tan ümit kesilmez kardeş. Canını sıkma.
İnşallah lan. İnşallah lan. Ne çabuk açıklandı lan. Neredeyim oğlum ben ya?
Ne oldu lan?
Beş almışım.
Kaç beş?
Sıfır beş.
Deme ya.
Büte geldik Metin. Ne diyeceğim evdekilere ben? Kaldım mı diyeyim? Okul uzadı mı diyeyim, ne diyeyim?
Sağlık olsun kanka ya.
Hocayla mı konuşsam lan?
Vallahi seviyorsan git konuş bence.
Hocanın neyini seveyim lan? Sen nasıl bir arkadaşsın Metin? Hocam, doksan beş puanı tam olarak nereden kırdınız acaba?
Arkadaşım sınav testi.
O zaman beş puanı nereden verdiniz?
Adını yazmışsındır.
Verin yirmi kere daha yazayım adımı.
Arkadaşım sınav bitti.
Hocam tam böyle A şıkkını işaretliyordum. Oradan D'yi işaretledim. O gidiş yoluna puan veremez misiniz acaba?
Saçmalıyorsun arkadaşım.
O zaman evi ara. Oğlunuzu büte bıraktım de.
Ben neden arıyorum?
Sen bıraktın. Kim bıraktı ki? Sen bıraktın. Ben mi arayacağım? Sen arayacaksın tabii. Al oğlunuzu büte bıraktım de. Endişelenecek bir şey yok. Harçlık gönderin geçer de. Hadi ara. Aradım aradım. Aç aç. A Alo. Baba. He. Büte kaldım ben. Büt neyi diyor? Büt.
Şey, belem puşt gibin, ibne gibin bir şey.
Hadi ben seni sonra arayayım baba. Kağıdımı görmek istiyorum.
Sebep?
Sağlık durumundan endişe ediyorum. Ne sebebi hocam işte, ne yapmışsın görmek istiyorum.
Arkadaşım fazla puan verdiysem kırarım.
Beş puanın neyini kıracaksın hocam ya? İyi tamam, tamam kır. Ama tekrar oku. Bir de bir şey söyleyeceğim. Hocam ben yazın nişanlanacağım. Sonbahar gibi askere giderim. Kışa düğün var. Ondan sonra da emeklilik. Yani bu sınav çok önemli benim için. Yap bir güzellik. Gözünü seveyim. Hadi görüşürüz.
Gene kalmışım. sıfır beşi de almış lan. Vay anasını lan, demek ki bir daha itiraz etsem eve haciz gönderecek. Bu nasıl hoca lan? İlkokulda bir tane teşekkür belgesi al dedim, onu alacak neredeyse elimden lan.
Kanka bence evdekilere söylesen bunu.
Söyleyemem Metin. Büt demeden bütünlemeye kaldığımı anlarlar. Söyleyemem. Ama o hocaya söyleyecek iki çift lafım var. Oo beyim. Beş puanı da almışsın. Vay be. Helal olsun sana. Sen beni bırakmıyorsun doçent efendi. Ben kalıyorum. Ben. Yaşar Usta.
Kalp krizini sağ tarafından geçireni ilk defa görüyorum.
Sende solda da yok ama. Sana kaç puan lazım lan?
Benim sınavım iyi geçti.
Ee?
Hobi olarak bekliyorum ben. Beklemeyi seviyorum.
Lan sen şu her sınavda hiç çalışmadım deyip yüz alan çocuk değil misin?
Evet.
Öğrenci işleri ne tarafta?
İlk merdivenden aşağı.
Yorma kendini, yorma kendini. Bu yaptığım insanlık için çok büyük bir adım.
Allah'a çalışmalıydım.
Where is my mind? Where is my mind? Where is my mind?